Sayın Başkan, Sayın Bakanım, değerli komisyon üyeleri, kıymetli bürokratlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ee, Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının seksen beşinci yıl dönümünde saygı, rahmet ve minnetle anıyorum. Bildiğiniz üzere bütçeler aslında kurumların beş yıllık hedefler üzerine oluşturdukları stratejik planlara dayanmaktadır. Bakanlığın da iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçte stratejik planında, güncellediği stratejik planında yedi amaç, yirmi dokuz hedef, yüz kırk dört proje ve faaliyet yani performans programı var. Bu dağıtmış olduğunuz bütçe sunumunda da ilk sayfalarında bunu görüyoruz. Fakat yüz kırk dört göstergeden biz yetmiş üçünü bu programın içerisinde bulabiliyoruz. Ee, bununla birlikte iki bin yirmi üç yılı performans programı da iki bin yirmi dört yılı bütçe teklifine baktığımızda hedeflenen ve ge-, gerçekleşen veriler arasında sapmalar mevcut. Bir iki örnek vermek gerekirse mesela performans programında ekonomiye kazandırılmak üzere uygulayıcı kurumlara devredilecek taşınmazın değeri denmiş. Burada deprem öncesinden bahsediyorum. iki bin yirmi ikide hedef on yedi milyar T L'ymiş. Fakat gerçekleşen otuz milyar T L. Yani iki katına çıktığını görüyoruz. Bir diğer konu milli emlak gelirlerinin bir önceki yıla göre artış oranı bütçenin yüzde onu oranında artması gerekirken yedi kat yani tam yüzde yetmiş bir oranında arttığını görüyoruz. Bu programda tutturulamayan hedefler böyle uzayıp gidiyor. Bir diğer konu da hedeflenenler arasında burada sosyal konut e, da bugüne kadar yapılan bir milyon yüz yetmiş bin konuttan bahsedildi. Şimdi evet bir milyon yüz yetmiş bin konut yirmi iki yılda yapıldı fakat bizim kalkınma planına baktığımız zaman aslında on birinci kalkınma planında sosyal konut olarak iki bin yirmi üç yılında hedeflenen rakamın iki yüz yetmiş bin olduğunu görüyoruz. Fakat biz nerede kalmışız? yüz yirmi beş binde kalmışız. Dolayısıyla evet yirmi iki yılda birçok işler yapıldı, birçok şeyler oldu. Fakat burada bizim başarı kriterimiz yapılanların üst üste toplanması değil, hedeflenen kalkınma planlarında ve bütçede hedeflenenlerin gerçekleştirilmesi olmalıdır. Bu bize daha iyi bir ışık yaratacaktır diye düşünüyorum. Bir diğer konu da e, bütçeye gelecek olursak, bu bütçe Sayın Zeybek sabah buna değindi. Bu bütçeyle bu yük nasıl taşınacak diye. E, taşınması zor fakat hazine arazilerinin satışına, e, cinsine bakılmaksızın devam edilirse bu bütçe bir şekilde bir yere getirilebilir. Bakın tabii para havadan gelmeyecek. yüz on milyar T L, yüz on milyar dolar çok ciddi bir rakam, çok büyük bir rakam. Bunun da e, oluşturulması çok kolay işler değil. Fakat bu iş, bu yeni yasayla da gelen e, rezerv alanlarının e, açılmasıyla alakalı süreçte istismara açık. Çünkü geçmişte bu rant meseleleriyle, meseleleriyle alakalı kabarık bir sicil var. Bir, bu yasanın bir diğer konusuysa e, Alelacele çıkarılmasına çıkarılmasından dolayısıyla bu imar affı yasasındaki mağduriyetlere yol açabiliyor potansiyelinde olması. Bizim sizlerden istirhamımız, isteğimiz hem bu işi e, rant meselelerine dönüşmemesi için iyice e, üstüne düşülmesi, bir de imar affı yasasındaki mağduriyetlerin açılmaması. Sayın Bakanım, bu ilk evim, ilk iş yerim projesi geçen sene Sayın e, Cumhurbaşkanı'nın da söylediği üzere iki yılda tamamlanacağı söylendi. Fakat bugün bir yıl kaldı o sürenin tamamlanmasına. Bugün geldiğimiz noktada bu işin çok mümkün olmadığını görüyoruz. Bununla alakalı da e, tabii bir deprem yaşadık ama kamuoyu bilgilendirilirse bu işin iki yıl içerisinde bu konutların teslim edilmeyeceği, bu faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Bu ve buna benzer Kahramanmaraş merkezi depremler, askeri alanların imara açılması, koku sorunu, dere yataklarındaki yapılaşmaya dair biz sizin bakanlığınıza yedi adet soru önergesi verdik. Fakat Sayın Bakanım, bunlara cevap alamıyoruz. Biliyorsunuz bunun on beş günlük bir yasal süresi var. Sizlere de bu iletiliyor mu onu da sormak istiyorum. Bir de bizim denetim görevimizi sağlıklı yapabilmemiz için önergelerin yasal süre içerisinde ve ciddiyetle yapılmasını sizlerden talep ediyorum. Ee, bir diğer konu benim kendi seçim bölgem olan Tekirdağ ile alakalı. Bizim Çorlu ilçemiz Trakya'nın en kalabalık nüfusa sahip ilçesi. Bu ilçemizin de çok ciddi bir e, ekonomiye katkısı var. Sanayinin e, baş ilçelerinden biri biliyorsunuz ülkemizde. Toparlıyorum Sayın Başkanım. Tamam, toparlıyorum, toparlıyorum. Ee, burada yerel yönetimler, işte il müdürlüğünüz, ilçe müdürlüğünüz, ondan sonra e, bütün ticaret odaları vesaire toplanıp yıllardır bu koku sorunuyla uğraşıyor. Sanayinin yarattığı bu koku sorunuyla. Bunda partinizin milletvekillerinin de bilgisi var. Size iletmiş de olabilirler. Biz bütün sekiz milletvekili olarak bu konuyla alakalı artık son noktaya gelmiş durumdayız. Ben sizlerden Tekirdağ adına, Çorlu adına bu koku sorununa el atmanızı, çoluğun çocuğun gece vakti e, uyurken yatağında bu kokuya maruz kalmamalarını ve sokaklarında rahat gezebilmeleri için bu konuya müdahalenizi istirham ediyorum. Teşekkür ederim.